Evet arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Minecraft Pocket Editions'da parkur bölüm iki çekiyoruz abi. Girelim hemen abi, girelim girelim girelim. Evet, ikinci. Ben size birinci de söylememeyi unutmuşum. İkiyi de çekeceğim diye. Başlayalım mı? Başlayalım abi. Dakika bir gol bir. Abi. Abi sizin sevin, sevmeniz için videoyu şu an o birinci video çektikten hemen iki dakika sonra şu an çekiyorum. Yani iki dakika sonrasında çekiyorum abi. Siz yeter ki mutlu olun. Siz yeter ki videolarımı izleyin abi. Hiç geciktirmeden çok olun. Tabii daha video atmadım. Akşam yatarken açacağım abi. Bakın abi, sizin alanı çalışmıyorum, sizinle uğraşıyorum. Siz de biraz değerimi bilin abi. Şuradan geç geç geç. Burayı bile bile kolay yaptım. Tabii e, bu parkur önce biraz zor. Sanırım daha kısa. Eh, varmış biraz. Bakınca anlıyorum. Abi bazen sinir oluyorum. Dur şunu yapayım. Abi ekran çok ısınıyor. Minecraft çalışırken tabii biraz normal, her telefonda öyle de. Yine yerli bizim map işte. Bu evet arkadaşlar, bu şöyle şeyleri hepsini İlker koydu. Gıcık. Beni full zorlamam için. Hı. Arkadaşlar size söyleyeyim. Yılbaşından birkaç gün sonra ya da birkaç gün yok yani şu an cumartesi pazar günü öyle bomba bir video çekeceğiz ki abi. Ha, daha izlemeyen gitsin gebersin abi ya. Bu kadar diyorum, çok müthiş ve sizin harika bir Minecraft filmi diyorum abi, filmi. Sizin için Minecraft filmi çekeceğim. Değil çekeceğiz arkadaşlarla. Yani çok iyi olacak. Tabii çekebilirsek abi. Biraz bizimkileri toplamak kolay da. Hava durumu işte abi. Hava vallahi güzel olursa arkadaşlarla çekeceğiz. Yani büyük kesinlikle çekeceğiz abi. Bak arası. Hmm. Abi bir dakika ya. Ben de şu olmuyor. Hemen geçelim abi. Uy. Yaptım, yemin ederim abi yaptım. Abi yaptım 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 yaptım. Şu an çok fena. Ya.
Neyse abi. Neyse. Ha, abi söyleyeyim. Eğer yorum falan atarsanız abi küfür etmeyin. Ben abi e, küfre karşıyım. Yani küfre karşıyım ben abi, sevmiyorum ya. Kötü bir şey ki küfür yani. Nedir küfür? Hakaret, arkadaşınıza küçük düşürme şeyi yani. Bir de arkadaşınızın ne düşündüğü hiç umurunuzda olmayıp adam üzülüyor yani. Hemen gidiyor. Hı, garip. Ha abi söyleyeyim. Benim okçuluğum iyidir. Az buz bir şey de değil ya, bayağı iyidir yani. Arkadaşlar o gün tabi yine şeyden oynuyorsa benim bir tane serverim var, ondan girdik. Abi bir kapışıyoruz. Bir G G yapmışım abi. Aldı ya. Çekeyim. Birazcık da onlardan çekeceğim abi. Abi çok iyiydi ya. Çok pis bir ok yeteneği var. Burada hayvan varsa da vurayım bir tanesini. Aşağıda hayvan yok gibi gözüküyor. Abi parkur bitiyormuş lan. Bu kadar kısa mı yaptık biz? dört saat uğraştık. Pardon, dört gün uğraştık. Bu kadar kısa mı var abi? Arkadaşlar zaten. Vay, ilk kez merdivenden geçtim abi. Arkadaşlar fark ettiyseniz şu an öyle bir gaza gelmişim ki zaten bir düşmem. Neyse nazar değmesin. O bitmiş abi. Bitti. Abi bitti. Parkur markırı bitti abi yani. Ya tabii ben bitiririm yani her türlü. Abi planım suya düşmekti. Ne geldi? Dur abi düşeceğim. Düşeceğim. Düşmezsem olmaz. Ha abi şuraya da sığarsınız belki. Burası da öylesin abi. Mallık olsun. <laughs> Anlamadım yani, öylesine yaptık burayı. Aslında burası başlangıç yeri de. Değiştirdik sonlarda. Şöyle başlıyordu. Başladı ama karma karışık bir şey oldu abi. Bunun üstünden zıplayacağız zıplayacağız. Nasıl yapıyorduk? Neyse işte abi, oradan zıplayıp atlayıp gidiyorduk, yapıyorduk. Neyse bizim parkurumuz bu değil zaten. Bizim parkur bitti abi. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her şey size bağlı ve iyi akşamlar ve görüşürüz.